Hepinize selam dostlar. BlackGaming'e hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber cezalı zengin fakir parkuru oynayacağız. Fakir de yanımda. Fakir el salla.
Merhaba.
<laughs> Evet arkadaşlar, o da selamlıyor. Evet, ilk ben başlayacağım arkadaşlar. Fakir de izleyecek beni. Şimdi hemen geçelim. Ölürsem ceza yiyorum, ondan iyi yapmam lazım. Evet, bunlar zaten çok basit. Hemen geçelim ceza yememek için. Ceza çünkü çok ağır olacak. Evet.
Evet arkadaşlar, fakir çok ilerliyor. İnşallah düşer de cezayı ben yemem.
Evet, burayı da hemen geçelim. Hop, son bir yer kaldı. Hopa, tamam, bu kadar basit. Buradan da geçeriz hemen zaten. Ama zormuş burası gene. Şunu kırarsam geçeceğim. Kırdım. Tamam, işte bu. Kazandım. Şimdi fakirin kaybetmesi lazım.
Arkadaşlar kazanıyor gibi. İnşallah ben kazanırım da cezayı kimse yemez. Hayır ya, kazandı ya. Of of. Şimdi sıra ben, inşallah kazanırım da ceza yemem. Piliyor sallıyor.
Evet arkadaşlar, sıra fakirde, hemen başladı fakir. Bakalım ceza yiyecek mi? Şu anlık iyi ilerliyor. Aa, yandı yandı, ölecek mi? Hadi öl, ne olur öl. Ölmedi ya. Ama bura çok zor arkadaşlar fakir için. Bakalım ne yapabilecek burada. Evet, ağ sıkışı şu an. En zor yeri şu an burada. Şu an ne yapmak <laughs> düşünüyor şu an, ne yapayım diye. Evet. Bir şeyler evet, toprak kıracak herhalde, onun üstüne atacak. Bakalım yapabilecek mi? Kırdı. Evet. Evet, gidiyor. Toprağı üstüne koyacak mı? Ne yapacak anlayamadık şimdi fakir. Evet arkadaşlar, şimdi fakir örümcek ağını kırdı. Üstünden çıkacak. Evet. Bakalım kaçabilecek mi? Evet, kaçamıyor. <laughs> Arkadaşlar fakir kaybetti. Şimdi cezasına geçelim.
Fakir çıkar beni buradan ne olur.
Evet arkadaşlar, cezamız bence gayet iyi bir ceza. Şimdi hemen okumuzu ateşleyelim. Fakir için de çok zor.
İntikamımı alacağım, sen görürsün. Arkadaşlar fakir buradan atlarsan bana ödül vereceğini söyledi. Çok da zor değil, hemen atlayacağım. Eğer kötü bir şey seçerek gerçekten intikamı çok büyük olur. Evet, zengin el salınca atlamamı istedi. Şimdi el salladan atlayacağım.
Hadi bakalım. Hayır ya, biliyordum böyle olacağını ya.
Evet arkadaşlar, enayi fakir şu an ödül alacağını sanıyor.
Of.
Hop. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bu video biraz kısa oldu ama uzunları da gelecektir. Gördüğünüz gibi fakire kumpas kurdum iki kere, normalde bir ceza sanıyordu. Ee, eğer daha çok kışkırtma gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.